Note serisiyle beraber hayatımıza giren S Pen'i hepimiz biliyoruz. Bu kalemi kullanarak gerçekten cep telefonumuzda veya tabletlerimizde oldukça başarılı çalışmalar yapabiliyoruz. Bizler de bu videomuzda sizler için S Pen'in desteklediği uygulamalar ve oyunları bir araya getirdik ve bunları sizin beğeninize sunmaya çalıştık. Son derece başarılı bir fotoğraf ve resim düzenleme uygulaması olan PicsArt için deyim yerindeyse telefonların Photoshop'u denilebilir. Katmanlı çizim, efektler ve maskeleme gibi birçok gelişmiş özelliği olan uygulama S Pen desteğiyle çok daha efektif bir hale de gelebiliyor. picsaypro, S Pen desteğiyle maskeleme yapabileceğiniz yine harika bir fotoğraf işleme uygulaması olarak gösterilebilir. PicsArt'a göre daha basit yapısıyla fotoğraflarınızın üzerinde harikalar yaratabilirsiniz. Sketchbook Express, S Pen ile çizim ve yazma konusunda oldukça başarılı olan uygulamalardan biri. Yaptığınız tüm çizimleri bittikten sonra kolay bir şekilde DeviantArt'a yükleyebilirsiniz. S Pen Launcher, S Pen'inize otomatik fonksiyonlar atayan bir uygulama. Bu program ile S Pen yuvasından çıkarıldığı andan itibaren açılan ufak bir pencere üzerinden favori uygulamalarınıza kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Microsoft OneNote ile notlarınız üzerinde çizimler yaparak profesyonel görünümlü dokümanlar yaratabilirsiniz. En güçlü fotoğraf editleme uygulamalarından biri olan Google firmasının Snapseed uygulaması da S Pen destekliyor. Fotoğraflarınız üzerinde kaleminizi kullanarak çeşitli düzenlemeler yapabilirsiniz. Evernote uygulamasının widget'ı ile S Pen yardımıyla el yazısıyla notlar alabilir ve bunu Evernote üzerindeki hesabınıza yükleyebilirsiniz. Sign Easy uygulaması ile dokümanlarınıza ıslak imzanızı atabilirsiniz. Ayrıca uygulama ile imzanızı kaydedip istediğiniz dokümanın üzerine de yerleştirebilmeniz mümkün. Google firmasının el yazısı ile yazma konusunda başarılı bir klavye uygulaması olan bu program ile el yazınız ile istediğinizi yazabilirsiniz. S Pen yardımı ile eğlenceli animasyonlar yaratabileceğiniz bir başka uygulamada Draw Cartoons. Uygulama ile hazır animasyonları kullanarak çizgi animasyonları oluşturabilirsiniz. S Pen destekleyen bir telefon veya tabletiniz var ama çizim yeteneğiniz yok ise bu uygulama size sıfırdan çizim yapmayı öğretiyor. AirStylus ile Mac üzerinde S Pen'i kullanabilirsiniz. Adobe Photoshop, Pixelmator gibi uygulamalar üzerinde yaptığınız çizimler için S Pen'i Galaxy Note üzerinde basınca duyarlı bir şekilde kullanabilirsiniz. Tamamen S Pen kullanımına dayalı eğlenceli dakikalar geçirebileceğiniz bu uygulama ile çizim yaparak size gösterilen yol üzerinde ilerleyip puanlar toplamaya çalışıyorsunuz.
Gerçek hayatta atılmış golleri yeniden canlandırmanızı sağlayan bu eğlenceli oyunu S Pen desteğiyle çok daha etkili bir şekilde oynayabilirsiniz. Coloring Book for Kids çocuklarınız için eğlenceli bir boyama uygulaması. S Pen sayesinde gerçek boyama hissi veren bu uygulama çocuklarınız için vazgeçilmez olacaktır. Evet, videomuzda S Pen ile ilgili bizim seçtiğimiz favori oyun ve uygulamaları sizlere göstermeye çalıştım. Eğer sizin de kendinize ait S Pen'i kullanarak başarılı çalışmalar yaptığınız uygulama ve oyunlar var ise bunları da aşağıdaki yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmanızı ayrıca rica ediyorum. Ben Berkan Sezer, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.